Arkadaşlar merhaba. İkinci dersimize başlıyoruz. Üslü gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Yine keşfedeceğiz. İlk işlemi size gösteriyorum. Bakın iki x ile dört x'i toplarsak elma hesabı düşünün. iki elma artı dört elma gibi düşünün. Ne yapar? altı elma yapar değil mi? Biz hemen buraya gidip altı x de yazabiliriz. Ya da ya da şunu da yapabilirsiniz bakın. X'ler ortak. X parantezini alırız. Nasıl yazarız? X çarpı parantez açarız. Geriye kimler kaldı? Bakın iki artı dört kaldı. Peki parantezin içindeki iki ve dördü toplarsanız ne olacak? altı. altı ile x'i çarparsan altı x, bakın bunun sonucu olduğunu söyleyebiliriz. Burada anladığını diğer işlemlerde sen yap bakalım. Videoyu burada durdur ve devamını yaz. Peki sen yazdıktan sonra gel benim çözümümü izle. Ben devam ediyorum. A kareler ortak. Gördüğünüz gibi A kare parantezini alırsak üç eksi bir, bakın burada bir kalır. Görünmeyen burada bir var. Artı beş. Parantezin içindeki ifadeleri toplarsanız yedi yapacak. Yani şuraya yazmam lazımdı aslında paranteze alma işlemini. Buraya bir kez daha yazayım. Parantezin içindeki yedi olduğu için yedi a kare deriz. A kareler ortak. Burada y küp, y küp, y küpler ortak. Y küp parantezini alırsan bir artı bir ya da kısaca iki tane y küp vardı diyebilirsin. Aynısı bakın burada da geçerli. Şimdi harfli ifadelerde gördüğümüz özelliğin aynısını üslü sayılarda yapacağız. beş kare, beş kare. iki tane beş kare var. İsteyen beş kare parantezinde bir artı bir de yazabilir. Ya da gördüysen iki tane beş kare var diyebilirsin. ikinin küpü ortak. ikinin küpü parantezini alırsak beş eksi üç olur. iki üssü üç çarpı iki olur. Mesela ileride bunun da bir cevabı olacak. Şimdilik böyle kalabilir. Peki üç üssü on ortak parantezini alalım. üç üssü on çarpı dokuz eksi on bir. dokuzdan on bir çıkarsa eksi iki kalır. Eksi iki çarpı üç üssü on. Bazıları şunu düşünebilir. Hocam ben bununla bunu ters yazdım diyebilirsin. Fark etmez. Çarpmada değişme özelliği vardır. Yerlerini değiştirdiğiniz zaman sonuç etkilenmez. Yani iki çarpı beş yapmanla beş çarpı iki yapman arasında bir fark yok. Evet, devam edelim. yedi üssü beş parantezini alırsam iki eksi sıfır virgül beş. Bu da ikiden sıfır virgül beşi çıkarırsam, bakın ben size ne demiştim? Yeri geldikçe ben hep size eski bilgilerimizi hatırlatacağız demiştim. Şimdi burada mesela ondalıklı sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi nasıl yapılır onu göstereyim. Şurada bir çalışma yapalım sizinle. Eğer ikisi de ondalıklı olsaydı, örnek veriyorum sıfır virgül iki ile sıfır virgül otuz beşi toplayacak olsaydım sıfır virgül otuz yedi olmazdı. Peki nasıl yapılır? Bunları alt alta yazman gerekir. sıfır virgül iki Virgüllerin mutlaka alt alta gelmesi gerekir. sıfır virgül otuz beş. Bunlar toplanır. Yani şu hizadakiler beş yapar. Şu hizadakiler beş yapar. İşte virgülü aynı hizaya koyarsın. sıfır virgül elli beş olur. Peki bir tam sayıyla ondalıklı bir sayıyı toplarsak veya çıkarırsak nasıl yapacağız? Bakın burada çıkarmamız gerekiyor. ikinin hemen sağında bir virgül var gibi düşünüp o yüzden buradan virgülleri alt alta hizalamanız gerekiyor. Bu virgülün sağ tarafında da sıfır var gibi düşünebiliriz. Yani iki virgülden sonra istediğimiz kadar sıfır koyduğumuzda yine ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buraya sıfır eklememde bir sakınca yok. sıfırdan beş çıkmaz. İşte bildiğiniz gibi komşuya gidersiniz, onluk alırsınız. Ondan beş çıktı. Burada beş kaldı. Burada bir kaldı. bir eksi sıfırdan da bir olur. bir virgül beş elde ederiz. Ya da virgülleri hiç düşünmeyip yirmiden beş çıkarıyormuş gibi hareket edip tekrar virgülü aynı hizaya koyabilirsiniz. Aynı sonuca ulaşırsınız. Dolayısıyla burası bir virgül beş çarpı yedi üssü beş olur. Bakın burası bir virgül beş çıktı. Bir de yedi üssü beş var. Peki dört üssü üçler ortak, dört üssü üç parantezini alırsak a artı b kalır. Bunun aynısını yazabilirsiniz isterseniz. A artı b çarpı dört üssü üç yazabiliriz. X üssü n'ler ortak. Sadece x üssü n parantezinde a artı b diyebiliriz. Burada da benzer şekilde x üssü n parantezini aldığımızda a eksi b kalacak. Şu aradaki işlemleri yazmadım. Bunun aynısı zaten arkadaşlar. Şimdi geldik son kısma. Bakın burada herkes aynı değil. Sadece bazıları aynı. Mesela x üssü n ile bu x üssü n aynı. Yani x üssü n parantezini alırsam sadece bu ikisi için geçerli. A eksi c kalır. Peki x üssü m parantezini alırsam şöyle yapın. Artı x üssü m parantez eksi b artı d kaldı. İstersen d eksi b de yazabilirsin ya da böyle bırakabilirsin. Bu daha fazla devam etmez. Böyle kalır. on ikinci soruda demişim ki üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili keşfettiklerinizi yazınız. Yani ne keşfettiniz? Aynı üslü sayıları içeren durumlar varsa ortak parantezi alabilirmişiz değil mi? Bunu şöyle örnek verebilirsiniz aslında. A çarpı x üssü n, B çarpı x üssü n aynı üslü ifadeler varsa ben burada x üssü n parantezini alıp a artı b'yi parantezin içerisinde yazabilirim. Bunu keşfettik mesela, aynısını çıkarmada da yapabilirdik. Bu artı olan yere şuralara eksi yaparak da tekrar yazabilirsiniz. Bunu keşfettik mesela şu anda. Peki on üçüncü soruya bakalım. Bir problem var. Dünyanın Mars'a ve Venüs'e uzaklıkları yaklaşık olarak sırasıyla bu ve bu. Bu Mars'a uzaklığı, bu da Venüs'e uzaklığı. Buna göre dünyanın Mars'a ve Venüs'e uzaklıklarının toplamı. Bu ikisini toplamak istiyoruz arkadaşlar. Artı koyduk araya. on üssü altıların ortak olduğunu gördünüz mü? Gördünüz. on üssü altı ortak parantezini alalım. elli beş artı beş ne oldu? on üssü altı çarpı altmış ya da altmışı başta da yazabilirsin.
altmış çarpı on üssü altı diye de yazabilirsin. Şimdi bu keşfettiklerimizi özellik olarak burada kitapta verdim ve bununla ilgili sorular çözeceğiz. Bakın dedim ki a üssü x'ten eğer n tane varsa sen bunu n çarpı a üssü x diye yazabilirsin. Örneğin iki üssü üç artı iki üssü üç artı iki üssü üç elma gibi düşünün. Elma artı elma artı elma. üç elma deriz değil mi? O yüzden buraya da üç çarpı iki üssü üç diye yazdık. A üssü n parantezini alırsanız burada gördüğünüz gibi x artı veya eksi y diye parantezin içerisinde yazarız. Şu gösterim sizi yanıltmasın. Artı ya da eksi anlamına geliyor. Genelde kurallarda kullanırız. Normal işlemlerde bunu kullanmayız. Bakın burada örneği var. üç üssü beşlerin ortak olduğunu görüyorum. üç üssü beş ortak parantezinde yedi eksi dört diye yazarım. O da üç çarpı üç üssü beş olur. Burada dikkat ettiyseniz üslü sayıların aynı olma şartı var. Üslü sayılar aynıysa bunu yapabiliyoruz. Peki aynı değilse ne yapacağız? Onu da şu kısımda anlattım arkadaşlar. Mesela üç üssü yedi, üç üssü sekiz, üç üssü dokuzu görürsem burada en küçük üs kimse onun cinsinden ortak paranteze almalıyız. Yani bu ifadeyi üç üssü yedi parantezine alacağız. Buradan üç üssü yediyi alırsan kim kalır? Hiçbir şey kalmadığı zaman bir koyacağız. Artı üç üssü sekizden üç üssü yediyi alırsak şöyle hayal edin. üç üssü sekiz demek sekiz tane üçün çarpımı. İçinden yedi tane üçün çarpımını alırsan bir tane üç kalır. Hmm. dokuz tane üçün çarpımından yedi tane üçü çekersen parantezin dışına iki tane üçün çarpımı kalır. O da üç üssü ikidir. İşte bu şekilde yazarsın. Parantezin içindeki ifadeler üç üssü bir üçtür. üç üssü iki dokuzdur. Bunları topladığın zaman on üç, üç üssü yedi çarpı on üç diye yazılır. Benzer işlemleri bakın üssü x iken de yapabiliriz. iki üssü x'lerin ortak olduğunu görüyorsun. iki üssü x parantezinde buradan yine bir şey kalmadığında bir. Burada bakın bir bir kaldı. Bu iki üssü bir aslında. iki üssü bir. Burada yazdım. Artı iki üssü iki. Bunları topladığımızda da iki üssü x çarpı yedi olur. Burada bir not yazdım aynı zamanda. Bilimsel gösterimi daha önceden de ortaokulda gördünüz. Burada tekrardan veriyoruz. A çarpı on üssü n şeklinde yazılan ifadeler bilimsel gösterim olur. Örnek verelim. Mesela iki çarpı on üssü yedi bir bilimsel gösterimli sayıdır. Bu virgüllü de olabilir tabii ki. Mesela beş virgül iki çarpı on üssü dokuz. Bu da bilimsel gösterimli bir sayıdır. Peki sorularımıza bakalım. Birinci soru. beş tane üç üssü yedi ile altı tane üç üssü yedinin toplamı kaçtır? beş tane üç üssü yedi, altı tane üç üssü yedinin toplamı üç üssü yedi ortak parantezine alırsak, bakın bunlar ortak. beş artı altıdan on bir tane üç üssü yedi olur. İkinci soruya bakalım. sekiz üssü ikilerden on altı tane varmış. O zaman nasıl yazarız? on altı çarpı sekiz üssü iki diye yazarız. dört üssü üçlerden de sekiz tane varmış. O zaman bunu da sekiz çarpı dört üssü üç yazarız. A'nın B'ye oranı soruluyor. Bunu aslında normal cebirsel işlemler olarak yapabiliriz. A dediğimiz ifade on altı, sekizin karesi dediğimiz altmış dört. B dediğimiz ifade de sekiz çarpı yine dört üssü üç, bakın bu da altmış dört yapar hesaplarsanız üç tane dördün çarpımı. Çarpım durumundaki ifadelerde aynı sayılar altla ve üstte varsa sadeleşme yaşanır. on altıyı sekize böldüğümüzde de iki kalacak. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıda yani pay kısmında on üssü eksi üçler ortak. on üssü eksi üç parantezini alırsak dört artı iki. Paydada da bakın on üssü eksi üçler ortak. on üssü eksi üç parantezini alırsak yedi eksi hiçbir şey kalmadığında bir koyacağız. yedi eksi bir diye yazacağız arkadaşlar. on üssü eksi üç çarpı altı. Aşağıda da on üssü eksi üç çarpı altı. E, aynı ifadeyi aynı ifadeye bölüyorum. İsterseniz böyle çizin. Sakın sıfır yazmayın, çizdikten sonra bir kalır. Dördüncü soruya bakalım. Bir küpün yüzeylerine bu sayılar yazılıyor. Küp aşağıdaki gibi yere konulduğunda görünen yüzdeki sayıların toplamı seksen sekiz oluyor. Yani şu sayıların toplamı seksen sekizmiş. Peki işlemlerini yapalım. iki üssü x artı iki, iki üssü x artı üç artı iki üssü x artı beşin toplamı seksen sekizmiş. Ortak parantezi alalım. Kim ortak? iki üssü x artı iki. En küçük kimse onun parantezini almalısınız. Şunun yani. Bunu aldığımızda burada bir kalır. Bunun içinden iki üssü x artı iki alırsam iki üssü bir kalacak. Bunun içinden x artı iki alırsam iki üssü üç kalacak. Eşittir seksen sekiz. Peki parantezin içindeki ifadeleri toplayalım. Bu sekiz, bu iki, on yaptı. Bir de bu bir, on bir yaptı. iki üssü x artı iki çarpı on bir eşittir seksen sekiz. Buradan sonra her tarafı on bire bölebiliriz. Bu sayede iki üssü x artı ikiyi sekiz olarak bulduk. Buradan sonra yine şunu düşünün. ikinin hangi kuvvetinden sekiz çıkar? Tabii ki iki üssü üç. Ya da şöyle de yapabilirdiniz. Bu iki üssü üçtür. O zaman tabanlar eşitse üstlerin de eşit olması şartından dolayı x artı iki eşittir üç deyip ikiyi karşıya attığınızda x eşittir bir elde edilir. Beşinci soruya bakalım. üç farklı bakteri grubunun toplam ağırlığı yedi virgül dört çarpı iki üssü on kilogramdır. İlk iki grubun ağırlıkları sırasıyla bir virgül sekiz çarpı iki üssü on, iki virgül altı çarpı iki üssü on kilogramdır. Üçüncü grubun ağırlığı kaçtır? Üçüncü grubun ağırlığına biz x dersek işlemlerimizi yapalım. Birinci grubun ağırlığı bir virgül sekiz çarpı iki üssü on artı iki virgül altı çarpı iki üssü on ikinci grubun ağırlığı artı x. Üçünü topladığımızda yedi virgül dört çarpı iki üssü on yapmalı. İsterseniz şunu yapabilirsiniz. X burada yalnız kalsın deyip herkesi karşıya atabilirsin. Herkesi karşıya attığında şunu göreceksin. yedi virgül dört çarpı iki üssü on eksi bir virgül sekiz çarpı iki üssü on eksi iki virgül altı çarpı iki üssü on. Bakın kim ortak? iki üssü onlar ortak. iki üssü on parantezini aldığımız zaman x eşittir iki üssü on parantezinde yedi virgül dört eksi bir virgül sekiz eksi iki virgül altı olur. Yine ondalıklı sayılarda işlemler yapacaksınız. Virgüllerin alt alta gelmesi şartı var. Şurada göstereyim size. yedi virgül dörtten bir virgül sekizi şöyle virgüller alt alta gelecek şekilde çıkarmalısınız. Normal yine komşuya gidip on dörtten sekiz çıktı deyip işte altı, altıdan bir çıktı beş, beş virgül altı kaldı şu iki işlemin sonucundan. Bir de eksi iki virgül altı var. O zaman bundan da iki virgül altıyı çıkaralım. sıfır, üç, üç virgül sıfır ya da üç diyebilirsiniz buraya. Demek ki buradan x eşittir üç çarpı iki üssü on elde edilecek. Bu da üçüncü grubun ağırlığı olur. Şimdiki keşfetme aşamamızda çarpma ve bölme işlemi yapacağız. Fakat tabanların aynı olması gerekiyor. Birinci uygulamamıza bir bakalım. üç tane iki ile, üç tane iki ne demek aslında? İstersen şöyle de gösterebilirsin. iki çarpı iki çarpı iki ya da iki üssü üç diye de gösterebilirsin. dört tane iki, istersen dört tane ikiyi yaz ya da iki üssü dört yaz. İkisi de aynı anlama geliyor. Çarpımı, bunları çarpıyorum, bunları çarpıyorum. Bir baktınız ne gördünüz? Aa, yedi tane ikinin çarpımı oldu. Demek ki iki üssü yediymiş. Bir şey keşfedin. Üst taraf üç, üst taraf dört. Tabanlar aynı bakın. iki, iki, iki. Üst taraf yedi olmuş. Hmm. Bir şey keşfedin siz burada. Ben söylemeyeyim. Birazdan söyleyeceğim zaten. Ve o keşfettiğinizle bu alttaki uygulamaları yapın bakalım. Videoyu durdurun. Bunları çözün. Çözdükten sonra da devam ediyoruz şimdi. Ne gördük? Üsler toplanıyormuş değil mi? Evet. O zaman burada da aslında uzun uzun beş tane dördü böyle yazmayalım. Değil mi? Hani son kez yazalım. üç tane dört. Baktın ne gördün? sekiz tane dört oldu. Aslında üslerin toplanması yeterliydi. dört üssü beş artı üç yani dört üssü sekiz yazacağız bunun sonucuna. Mevzuyu anladıysanız tabanlar aynı, çarpım durumunda üsler toplansın. Üsleri toplarsak üç üssü on yedi. Buradaki işlem kısmını size bırakıyorum. Tabanlar yine aynı, çarpım durumundalar. Üsleri toplarsak eksi beş üssü dokuz olur. Tabanlar aynı, sıfır virgül iki, üsleri toplarsak on bir. Yine tabanlar aynı, üsleri toplarsak eksi üç ile sekizin toplamından iki üssü beş elde ederiz. Tabanların hepsi bir bölü üç. O zaman bir bölü üç üssü, üsleri toplarsak dokuz eksi iki yedi, yedi eksi üçten dört kalır. Tabanlar x x, o zaman üstleri toplarsak x üssü on. Tabanlar x x, tabana x yazacağız. Üstleri toplarsak a artı b olarak bunu bırakabiliriz. Şimdi geldik bölmeye. Bölmede ben bir uygulama yapmışım. Demişim ki bak üç üssü beş demek beş tane üçün çarpımı. üç üssü üç, üç tane üçün çarpımı. Demiştim ki size bu tarz bölme durumlarında herkes çarpım durumundaysa yukarıda ve aşağıdaki aynı ifadeleri sadeleştirebiliriz. Ve ne kaldı? üç üssü iki kaldı. Ha, acaba bir şey keşfettiniz mi? Üsleri çıkarmış olabilir miyiz? Sanırım, değil mi? Bunu siz keşfetmeniz gerekiyor. O zaman aynı işlemleri burada da yapacağız arkadaşlar. Üstleri birbirinden çıkarırsanız sekiz üssü dört olur. dokuz eksi beş yaptık kısaca. İsterseniz şöyle de yazabilirim. dokuz eksi beş eşittir sekiz üssü dört diye de yazabiliriz. Tabanlarımız eksi iki eksi iki. Eksi iki üssü sekiz eksi beş yaptığımızda üç kalır. Tabanlarımız beş. Dikkat! beş tabanda altı eksi iki yazarsan yanlış. Bak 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 bunu uyaralım. Ne yazacağız? Buraya altı eksi eksi iki. Bak yukarıdan aşağıya çıkarıyoruz ya. Burada da altıdan eksi ikiyi çıkarmalıyız. Çok dikkat. Eksi ile eksi yan yana geldiğinde ne olur? Artı olur. beş üssü altı artı iki yani beş üssü sekiz olacak. Peki şunu da bitirelim. Tabanlar aynı. X x çıkarmamız gerekiyor. X üssü a eksi b diye yazarız. on beşinci soru demişim ki üslü ifadelerde çarpma ve bölme ile ilgili ne keşfettiniz? Hemen yazalım. Tabanlar x x olsa birinin üssü diyelim ki siz harf uydurun m, diğerinin üssü n olsa ne olacak? Üsler toplanıyor. Bunu keşfettik. Başka bölmede x üssü m, alt tarafta da x üssü n olsun. Yukarıdakinin üssünden alttakinin üssünü çıkarırız. Bunları keşfettik. Şimdi bunun bilgisini verip sorularını çözeceğiz. Az önce zaten keşfettik. Tabanlar a ise çarpım durumunda üsler toplanır. Örneğimiz üç üssü iki, üç üssü dört. Bunları çarptığımızda üsler toplandı. üç üssü altı oldu. Bölmede de tabanlar aynıysa üsler çıkarılır. Yukarıdakinin üssünden alttakinin üssü çıkarılıyor. Örneğimizi inceleyelim. beş üssü yedi, beş üssü üç. yediden üç çıktığında beş üssü dört elde edilir. Örneklerimizi inceleyelim. Birinci soru, tabanlar aynı mı? Aynı. Çarpım durumunda mı? Evet, çarpım durumunda. O zaman üsleri topluyorum. dört artı iki artı eksi üç. dört ile ikiyi toplayın altı. üç çıkardığınızda üç kalır. üç üssü üç. Diyelim ki bu bir şıklı soru olsaydı ve şıklarda bu olmasaydı gidip üç üssü üçün cevabı olan yirmi yediyi de yazabilirdik. Bunu da bilelim. İkinci soruya bakalım. Şimdi eksi x üssü iki var. Eksi x üssü üç var. Ama bakın burada parantezin içinde bu ifade. O zaman böyle durumlarda işaretleri bir sorgulayalım. Hatırlayın neydi durum? Eksi üssü çift olduğunda artı yapıyorduk. Eksi üssü tek olduğunda da eksi yapıyorduk. Önce işaretlere bir bakalım.
Eksi üssü çift, bakın burası artı olacak. Eksi üssü tek, eksi olacak. Fakat buradaki eksinin üstünde bir sayı yok. Parantezin içindeki bu eksi dört sadece x'in üssü. Yani bu eksi bizimle bekleyen bir işaret. En son bunları çarptığınızda ne göreceksiniz? Artı olması gerekiyor. Madem işaretleri bitirdiysen soru senin için şuna dönüşmüş oluyor. X üssü iki, x üssü üç, x üssü eksi dörde dönüşmüş oluyor. Artı çıkacağını anladın ya. O yüzden öndeki işaretlerle artık ilgilenmeyebilirsin. Çünkü onları sorguladın, onların işlemini yaptın. Tabanlar aynı, üsler toplanırsa ne kalacak? bir. Artı x üssü bir, yani kısaca x diyebiliriz bu sorunun cevabına. Üçüncü soruya bakalım. Tabanlarımız aynı, üsler toplanacak. dört üssü sıfır virgül elli üç artı sıfır virgül kırk yedi. Virgülleri alt alta koyup topladığınızda ne göreceksiniz? dört üssü bir yapacak. Alt tarafta da benzer işlemler. iki üssü bir virgül sekiz ile sıfır virgül ikiyi topladığınızda iki üssü iki yaptığını göreceksiniz. iki üssü iki dörttür. Yukarıdaki de dört. dört bölü dörtten bunun cevabı bir çıkar. Dördüncü soru. yirmi tane ikinin çarpımı nedir? iki üssü yirmidir. Olduğuna göre A sayısının yarısı kaçtır? Yarısı demek nedir? Bölü iki. Sakın ha, bak birçok kişinin bu soruya şöyle cevap verdiğini gördüm. iki üssü yirminin yarısını iki üssü on yazanı çok gördüm. Sakın sakın. Yarısı demek iki üssü yirmi bölü iki demek. E, ikinin üstünde de bir var. Tabanlar aynı. Üstler ne olacak? Çıkarılacak. iki üssü yirmi eksi birden iki üssü on dokuz olur. Beşinci soruya bakalım. Yine benzer şekilde işaretlerle ilgilenip en son iki üssüye çevirebilirsin herkesi. Eksi üssü tek, eksi. Eksi üssü çift, artı olacak. Ortadakinin zaten işareti artı. Bunları çarparsanız ne görüyorsunuz? Eksi çıkacağını anlıyorsun. Ha. Pay kısmı eksi. Artık iki üssü üç, iki üssü beş ve iki üssü dört diye düşünebilirim. Ve bunlar toplandığında pay kısmını sadece inceleyelim. Eksi. Üstleri toplarsak iki üssü on iki olur. Payda da benzer hareketleri yapalım. Payda da bunun işareti artı. Eksi üssü çiftten bu da artı olacak. Artı çarpı artıdan zaten artı çıkar. O zaman üstleri topluyorum. iki üssü iki ve iki üssü altı var. Üstler toplanırsa iki üssü sekiz olur. Peki eksi bölü artı, payda da artı var. Cevap eksi çıkacak. Üstleri de birbirinden çıkarırsak on iki eksi sekizden cevabımız eksi iki üssü dört olur. Şıklarda bu yoksa, eğer şıklı bir soru olsaydı bu da doğru cevap eksi on altı da olabilirdi. Altıncı soruya bakalım. sıfır virgül beş nasıl yazılır? beş bölü on diye yazılır. Küçük bir hatırlatma, eğer sıfır virgül sıfır beş olsaydı bu sefer beş bölü yüz yazardık. Virgülden sonra iki basamak varsa alt tarafta iki sıfırlı olan yüz kullanılır. üç basamak varsa mesela bin kullanılırdı. Bu da hatırlatmamız. Peki sonra beş bölü onu da sadeleştirebilirsin. Nasıl yazarsın? bir bölü iki diye yazabilirsin. Hmm. Çünkü sadeleşir. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki gibi düşünün.
bir bölü ikiyi de üslü yazmaya çalışalım. O da iki üssü eksi birdir. Bunu keşfediyoruz. Bir de görmüştük arkadaşlar. Üssü eksili ise sayı ters dönüyordu. Şimdi iki üssü on var. Çarpı iki üssü eksi bir var. Şimdi önce işaret incelemesi yapalım. Eksi üssü tekten burası ne çıkar? Eksi çıkar. Peki şuradaki eksi ne işe yarıyordu? Sayımızı ters döndürüyordu. Yani şöyle düşünmenizi istiyorum. bir bölü iki üssü eksi beş. Buradaki eksi sayıyı ters döndürecek. iki üssü beşe çevirecek. O zaman burası bakın eksi iki üssü beş olur. Bu artı, bu artı, bu eksi. O zaman işlemimizin sonucu eksi çıkacak. Pay kısmında tabanlar aynı çarpım durumunda ve üstler toplanırsa iki üssü dokuz oldu. Aşağıda iki üssü beş var. Şimdi de tabanlar aynı bölüm durumunda üstler çıkarılacak. dokuzdan beş çıkarırsa dört kalır. Aynı zamanda eksi on altı da diyebiliriz bu sorunun cevabına. Yedinci soru. iki virgül on beş çarpı on üssü yedi metre olan kumaş sıfır virgül iki yüz on beş metre uzunluğunda eş parçalara ayrılıyor. Toplam kaç parça kumaş oluşur? Bu tarz durumlarda bölecek miyiz, çarpacak mıyız gibi böyle bir yanılgıya düşerseniz başka bir sayı vererek bunu anlayabilirsiniz. Mesela on metre uzunluğunda bir kumaş olsaydı iki metrelik parçalara ayırmak isteseydik kaç parça elde ederdik? beş parça elde ederdik değil mi? Onu ikiye bölerek bunu anlayabiliyoruz. Ha, demek ki bölecekmişim. Burada da bu sayıyı buna bölerek kaç parça elde edeceğimi bulabilirim. iki virgül on beş çarpı on üssü yedi bölü sıfır virgül iki yüz on beş sayısına böleceğiz. Bakın burada iki yolla bunu çözebiliriz. Birincisi virgülleri kaydırarak. Virgül kaydırma yöntemi şudur. Birer tane virgül sağa birer tane kaydırdık. Birer tane daha kaydırdım. Bunu kaydırdım. Bunun kaydıracak yeri kalmadığında bir sıfır atabiliriz. Yani şöyle olurdu. iki bin yüz elli çarpı on üssü yedi. Alt tarafta iki yüz on beş kaldı. Bu ikisi birbirine tam bölünür arkadaşlar. Tam on kattır ve yukarıda on kalır. on çarpı on üssü yedi kalır. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Bunun üstünde bir var görünmeyen. on üssü sekiz elde edilirdi. Bu birinci yoldu. İkinci yolda göstermek istiyorum size. O da şudur. Ondalıklı sayıyı kesirli sayıya çevirirsin. iki yüz on beş bölü yüz çarpı on üssü yedi bölü sıfır virgül iki yüz on beş yerine de yine iki yüz on beş bölü bin yazarsın. Kesirli sayılar yani rasyonel sayılar bölünürken ters çevirip çarpabilirsin yanına. Üstteki aynen kalır. iki yüz on beş bölü yüz çarpı on üssü yedi çarpı alttakini ters çevireceğiz. bin bölü iki yüz on beş. Bakın sadeleşenler var. iki yüz on beşler birbirini götürür. bini yüze bölerseniz on kalır. Yani on üssü yedi çarpı on kalıyor. Yine aynı cevaba on üssü sekize ulaşıyoruz. Peki dersimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yeni keşfedeceğimiz kurallar ve yeni keşfedeceğimiz özellikler gelecek. Onlarla ilgili de örnekler çözeceğiz.
Buraya kadarki kısma kendiniz çalışın ve bunları pekiştirin. Kitabınız elinizde ise bir sonraki uygulamanın keşfediyoruz kısımlarını önceden doldurmanızı tavsiye ederim. Takıldığınız yerler varsa oraları da benim videomdan tamamlarsınız. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.